Selamünaleyküm.
Hani? Vay kurban olurum seni yaradana, dur. Tamam tamam.
Şu anda şimdi motoru da bu mağara pahalı.
Buna, buna araba mı çarpmış abi?
Hele. Vallahi yavaş yavaş.
Vay kurban olurum. Tamam tamam. Bunun yürümeye dermanı yok ki araba çarpsın. Vay olsun vay.
Sen o şey, Hadi kolay gelsin.
Arka yanım orada. Tamam abi. Tamam abim. No. He, tamam tamam tamam. Korkma. He, kalçada gibi. Neyse. Ee, her şeyde bir hayır vardır arkadaşlar. Yani eğer şey olmasaydı ee, nasıl söylenir ki? O yaralı köpeğimiz var ya, o şimdi bagajda ee, götürüyoruz. Ee, hemen alıp koysaydım, Kayseri'ye götürseydim bu yavrum ölürdü Allah korusun. Yani gel git. Anladın mı? Kayseri üç saat. üç saatte geliyorsun altı saat. Ee, bir saatte orada oyalanıyorsun yedi saat. Anladın mı? O, o çevredekilerine hemen bir alelacele mama verdim, su verdim. Ee, iki saat besleme yaptım. Çevredekilerini sadece. Ee, bu abi aradı. Böyle böyle bir ara, kedi araba çarpmış bana getirdiler dedi. Bu da merhametli bir abi. Yani böyle şey değil de hani böyle tedavi maksatı değil de böyle bir ama aman abi hemen al ben bakayım dedim. Geldim, Allah yardım etti. Bunu da aldık. Şimdi Kayseri'ye doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, Allah izin verirse üç saat sonra Kayseri'deyiz. Rabbim mazlumlara yardım etsin. Anladın mı? Bu ki, yani şöyle gözlemlediğim çok halsiz, elime aldım sanki canın içinde can yok. Anladınız mı? Allah'ım yardım etsin. Ekmekleri falan yanımıza aldık. Dağıttığımızı, dağıtamadığımız yanımızda. İnşallah gelirken e, dağıtmaya başlarız tekrar. Geldik Kayseri'ye. Bir yirmi yirmi beş dakika sonra birlikte oluruz Allah izin verirse. Canın içinde can yok.
Az kaldı. Tamam. Korkma. Az kaldı. Buna araba çarpmış diyorlar ya. Araba değil arkadaşlar. Şey, hani böyle çok halsiz, yürümeye derman yok. Ayağa kalkmakta zorlanıyor. Yemek yemedi, su içmedi. İnşallah. En azından diğeri yemek yedi, su içti. Arkadaki yavru. Az kaldı bak kızım. Yani şu dağın ardı Kayseri. Bura organize. Vay Allah yardım etsin, onlar dökmüş çocuklar. Hadi ya. Hadi kuzum hadi. Bismillah. Az kaldı bebeğim.
Az kaldı bak. Şu dağın ardını geçtik mi? Klinik. Buraya da gelseniz yirmi yirmi beş dakika sürüyor. İnsanlar çok sabırsız. Hani böyle <laughs> yandıyla kornanın geldiği bir oluyor. Tamam bak geldik. Hemen e, şurup verecek veteriner amcan sana, tamam mı? Hay kuzularım. Gel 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 gel. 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 Gel bismillah. Vay anasını ya. Burası Avanos. Gel. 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 Gel kenarda ye. Gel. Başka var mı? Görünürde yok. Merhaba. Nasılsın? Attılar mı? Atarlar kuzum.
Kayseri'ye gidiyoruz arkadaşlar. Gel. Arabanın arkada da o yavru var. Ayağı kırık çoban köpeği. Gel. Bismillah. Suyu nasıl veririz? Bir tarafta. Doyuralım da. Gel. Burada su da bulamazlar. Gel. Gel. Ya. İşte bebeğiyle çaresiz atmışlar. Her taraf aynı ya. Burası Avanos arkadaşlar. Medeniyetin göbeği. Şimdi ee, artık dönüşte bakacağız bunlara. Üzgünüm. Hani arabada yaralı köpek var. Anladınız mı? Allah'ım kimseyi ana evlat işte. Anam diye peşinden ayrılmıyor. Bu da evladım diye bırakmıyor. En azından annen var. Evet, o da çaresiz ama.
Şişt, gel, gel, gel buraya, buraya gel. Ek, araba geliyor. Allah'ım korusun. Savunmasızlar ya. Hı. Gelirken bir şey yediremedik. Su da içmedi.
Biraz, biraz tadına bakması gerekiyormuş.
<laughs> Ablasının elinden olunca. Sevindim bak.
De şey bayağı yememiş abi günü gün muhtemelen.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Çünkü böyle bacaklarından tuttum. Ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamadıydım. Kemikler elime değiyor.
Yo, ba- bayağı zayıf. Ee, Dehidre yani vücut bayağı sıvı da kaybetmiş.
Hmm.
Sol arka ayağında biraz derisi yüzülmüş.
Hmm. Bir de dişi mi kırılmış?
Aynen. Şurada çok hafif minnacık.
He, he.
Problem değil, hemen kapanır bu.
Zaten şey herhalde canı içinde yokmuş.
Dur fıstığı. Ha, bir de şurası.
Bak.
Bu dişin şu bağlandığı yer biraz hasar almış. Allah'tan yavru.
Tamam. <laughs> Ha, yavru olunca.
Tabii yavru olması avantajı. O diş e, düşer muhtemelen ama yenisi çıkacak ya beş altı aylıkken.
Çıkacak bir şey ya yeni diş.
Tabii buna beş altı aylıkken diş değiştirir.
Değilse, değilse dişçiye götür bir diş taktırır la. <laughs> İmplant.
İmplant.
İmplant yaptırırız sana. Sevindim vallahi. Bundan korkuyordum. Çünkü gelince o gelirken öyle kıvrandı. Bir şey de yemedi, su da içmedi. Belki de o çarpmanın korkusu da olabilir.
Olabilir. Ağrısı vardır. Şimdi ağrı kesici de yaparız.
Hmm. <laughs> Hadi gözün aydın.
Sıfır bir yapılmış.
He, sıfır bir.
Sıfır bir.